Bu Unahan'ın ev.
Evet. Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere çok farklı bir tanıtım yapacağız. Bu sefer satılık değil, kiralık bir evi gezeceğiz. Evimiz iki yüz on iki metrekare arsanın içerisinde müstakil bir ev. Evimiz kiralık ama yani yaz sezonu için kiralanıyor. İsterseniz haftalık, isterseniz aylık kiralayabilirsiniz. Geniş bir bahçeye sahip. İçerisinde bütün eşyalar hazır. Geniş kapalı bir balkonu var. Şimdi evin içine girerek hep birlikte gezelim. Salonumuz oldukça geniş. Hemen evet, çok geniş bir salon. Şimdi oturma gruplarını da size söyleyeceğim ama önce balkona bakmak istiyorum. Evet, kapalı bir balkon. Toplam altı kişilik bir masa var. Burası evet, oldukça kalabalık bir aileyi ağırlayabilir. iki dört kişilik grup, sekiz kişilik yemek masası. Hemen burada bir mutfak var. Burada da her şey tamam. Burada da dört kişilik bir masa. Alt kat lavabo. Ee, üst kata bakalım.
Is the bathroom okay?
Evet, bu katta iki kişilik bir yatak. Burada da ikinci odada iki kişilik ranza. Hemen tuvaleti, banyosu, hiçbir eksiği yok. Yine iki kişilik bir oda. Burada da çift kişilik bir yatak. Toplam yedi yatak var. Ve burada da aynı zamanda ebeveyn banyosu var. Evet. Haftalık, aylık, sezonluk ailenizle birlikte vakit geçirmek isterseniz bu evi kiralayabilirsiniz. Kocaali plajının tam merkezinde, bütün alışveriş merkezlerine yakın, denize üçüncü sırada, ortalama denize yüz yüz elli metre mesafedesiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka evlerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.